Bak ben de Kürdüm, ben de Diyarbakırlıyım. Ben hayatım boyunca hiç sıkıntı değil. Ben hayatım boyunca P K K'yı desteklemedim. Biraz önce beyefendi Atatürk'ten bahsetti. Atatürkçü değilim, Apocu hiç değilim. Şunu açık ve net söylüyorum, Müslümanım. Allah Maide Suresi kırk dördüncü ayetinde diyor ki yaratacak olan kimse hükmedecek olan da odur. Kim Allah'ın belirlemiş olduğu yasaları bir tarafa bırakır, kendi kanun ve yasalarıyla yönetecek olursa onlar kafirdir. Müslüman insan şunu söylemeli. Beni yönetecek olan AK Parti ya da C H P değil. Beni yönetecek olan Allah'ın ve Resulünün yasalarına göre yönetmeli. Sen biraz önce dedin ki ben Kürdüm dedin değil mi? Ben de Kürdüm. Ben de Diyarbakırlıyım. Hayatım boyunca hiçbir zaman H D P'den taraf olmadım. Ülkeyi bölmek isteyen kimse herkese karşı durdum. Bugün beyefendi biraz önce Atatürk'ü de bahsetti. Hiçbir zaman Atatürkçüden de yana olmadım. İslam şunu da, Şeyh Said'e baktığında Şeyh Said'i idam eden Atatürk'ün kendisiydi. Bugün bakıyorsun gerçekten Atatürk'ün kendisi YouTube'da söylemlerine baktığında İslam karşıtı olduğu apaçık ortada. Ben bugün şurada şunu söyleyebilirim. Ben ne Erdoğan'dan, ne Atatürk'ten, ne de herhangi birinden korkarım. Allah Taha suresinde der ki yalnızca benden kork. O zaman Müslümansak şurada şunu tartışalım. Biz neden yönetim olarak değil de neden Allah'a teslim olmuyoruz? En büyük hatamız biz Allah'a bıraktık. Allah'ın yasalarıyla, Allah'ın kanunlarıyla hükmetmiyoruz. Kendi kanunlarımıza göre laiklik ve demokrasi İslam'da nedir biliyor musunuz? İslam'ın asla kabul etmediği bir şeydir. Laiklik Fransızca'da dil kökeni dinsizliktir. Müslümanlar dinsizliğiyle değil, İslam'ı hukuk içerisinde yönetilmeli. Ama şunu açık ve net söylüyorum. Biraz önce dediniz ya AK Parti'den daha iyisi var mı? Benim için AK Parti'den de değil, C H P'de değil, H D P'de değil, M H P'de değil. Benim için eğer bu ülkede demokrasi varsa, o sandıklara her partinin kanunları, şeyleri konuluyorsa o zaman şeriat da konulsun. Şurada şunu arkadaşlara söyleyebilirim. Allah Casiye Suresi on sekizinci ayetinde şöyle diyor. Kim şeriatı kabul etmiyorsa o kafirin ta kendisidir. Şeriat şu değildir. İran ya da bugünkü Suudi Arabistan şeriat yönetim şekli değildir. Şeriatta şu vardır. Eğer bir insan sizi öldürüyorsa kısas vardır. İslam'da kısas vardır. Ki kısas bütün zorlukları, bütün sıkıntıları giderecek olandır. İslam'da şu vardır. Diyor ki sizi yönetecek olan bizim size vermiş olduğumuz vergilerle sizi yönetecek. Bakıyorsunuz bugün affedersiniz AK Parti dediğiniz insan, İzmir'de bakıyorsunuz genel evleri var ve genel evinin başının ucunda polisler duruyor. Soruyorum İslam'da böyle bir şey var mıydı? Bakıyorsunuz bugün C H P kimlerle beraber? H D P ile beraber. Doğru mudur? Biz H D P'yi kınıyoruz. Bugün bakıyorsunuz Hüdapar'ı biliyorsunuz. İslam adı altında İslam'ı kullanarak bir yerlere gelmeye çalışan bir tarikat liderleri. E bundan taraf taraf olan kim? AK Parti değil mi? Görüyoruz ki aslında herkes kendi menfaatini düşünüyor. Ama burada hiç kimse milletin menfaatini düşünmüyor. Ben sadece buradaki insanlara şunu söylüyorum. Eğer iyi, bakın iyi yönetilmek istiyorsanız, eğer gerçekten hayatınız güzel olsun istiyorsanız size şunu tavsiye ederim. Allah'ın kanunları ve yasalarına göre yaşayın. Hiç kimseye oy vermeyin. Sadece Allah'ın kanunlarına yaşamaya çalışın. Göreceksiniz ki Allah size yardım edecektir.